Şimdi bir an dur, gözlerini kapat. Dünyanın gürültüsünü bir kenara bırak. Çünkü bazı hakikatler yalnızca sessizlikte duyulur. Kalbin yorgun mu? Ruhun bazen boşlukta mı hissediyor? Sanki Allah uzakmış gibi geliyor mu? Bil ki bu his aslında uzaklık değil. Bu seni yeniden ona çağıran bir işarettir. Çünkü Allah kullarına bazen sessizlikle, bazen zorlukla, bazen de içsel bir arayışla seslenir. Bugün o sesi duyacaksın. Bugün imanını yeniden hissetmeye başlayacaksın. Bu videoda kalbini Allah'a yaklaştıracak 10 özelliği anlatacağız. Her biri bir kapıdır ve her kapı seni Rabbinin rahmetine biraz daha yaklaştıracak. O halde kalbini sustur, ruhunu dinle. Çünkü iman kalple konuşur, dille değil. Başlıyoruz. İmanın temeli ihlastır. Yani yaptığın her şeyi sadece Allah için yapmak. İnsanların seni övmesi ya da görmesi değil, Allah'ın razı olması önemlidir artık. Düşün, birine yardım ettiğinde kimse görmese bile içinden bir huzur yayılıyorsa işte o ihlastır. Çünkü gerçek iman gizliliği sever, gösterişi değil. Kalbinde gizli bir dua, gecenin ortasında yapılan sessiz bir secde, işte bunlar ihlasın en saf halidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ameller niyetlere göredir. Eğer niyetin sadece Allah'ın rızasıysa, yaptığın en küçük şey bile gözünde büyür. Ama insanlar görsün diye yaparsan, en büyük ibadet bile boş bir kabuktan ibarettir. O yüzden kalbini arındır, kendine sor. Bunu gerçekten Allah için mi yapıyorum? Çünkü ihlas sadece bir davranış biçimi değildir. O Allah'a açılan gizli bir kapıdır. Ve o kapıdan giren her kalp dünyadan değil, Allah'tan beslenir. Hayat bazen bir fırtına gibi üzerimize gelir. Dualar gecikir, yollar uzar, umutlar yavaşlar. İşte o an sabır imanın direği olur. Çünkü sabır sadece beklemek değildir. Sabır Allah'a güvenmektir. Bazen dua edersin ama cevap hemen gelmez. Kalbin sıkışır, gözün yaşarır. Neden diye fısıldarsın. Ama Allah susmaz. Sadece zamanı konuşur. Çünkü Allah her duayı duyar ama her duayı senin hayrına olan zamanda kabul eder. Sabır, Allah'a senin bildiğin, benim istediğimden daha hayırlıdır diyebilmektir. Sabır, Hazreti Yakup'un Yusuf'a kavuşma umudu gibidir. Yıllar geçse de kalbinden ümidi söküp atmamak. Sabır, Hazreti Eyyub'un hastalıkla imtihanında bile Rabbim bana sabır ver diyebilmesidir. Çünkü sabreden kalp Allah'ın en sevdiği kullardandır. Kur'an'da Rabbimiz buyurur: Sabredenlerle beraberdir Allah. Bakara 153. Düşünsene, Allah seninle. Kainatın sahibi, gökleri yaratan Rab, sen sabrettiğinde yanında. Bu ne büyük bir lütuf değil mi? Fırtınalar biter ama sabırla kazandığın iman kalır. Çünkü sabır seni Allah'a en sessiz ama en güçlü şekilde yaklaştırır. O yüzden yüreğin daraldığında bekle. Çünkü gök hep en karanlık anından sonra açılır. Ve unutma, sabır seni tüketmez. Sabır seni olgunlaştırır. İman dediğin şey sadece dilde inanıyorum demek değildir. Kalpte yer etmiş, hayata yön veren bir güçtür. Ama bu güç tıpkı bir kas gibi çalıştırılmazsa zayıflar. İşte burada sabır, teslimiyet ve tevekkül devreye girer. Bir insan başına gelen sıkıntılarda sabredebildiğinde aslında imanını büyütür. Çünkü sabır, Allah'a ben sana güveniyorum demenin en sessiz halidir. Teslimiyet ise bazen anlamadığın olayların ardında bile bir hayır arayabilmektir. Bu kolay değildir. Ama işte iman tam da burada olgunlaşır. Bir düşün, Allah seni bir yola sokmuş ama sen o yolun nedenini göremiyorsun. Eğer kalbin Rabbim beni burada bile unutmamıştır diyebiliyorsa, işte o an imanın kuvvet buluyordur. Sonra şükür gelir. İnsan sadece bollukta değil, darlıkta da şükrettiğinde kalbi Rabbin nuruyla dolmaya başlar. Çünkü şükür kalbi Allah'a bağlayan bir zincirdir. O zincir ne kadar sağlam olursa fırtınalar o kadar az sallar seni. Ve tabii ki namaz, dua ve Kur'an'la bağ kurmak. Bunlar sadece ibadet değil, ruhun nefes almasıdır. Bir insan bu bağları koruduğunda şeytanın vesvesesi, dünyanın karmaşası artık eskisi kadar ağır gelmez. İmanı güçlendiren özellikler aslında içsel bir yolculuktur. Her gün biraz daha derine inmek, kalpteki Allah sevgisini büyütmek demektir. Biliyor musun? İman bir kere kazanılıp cebine konulan bir hazine değildir. O hazineyi her gün koruman, her gün beslemen gerekir. Çünkü şeytan o hazineyi senden çalmak için sabırla bekler. Ve en tehlikelisi bunu sana fark ettirmeden yapar. Bir zamanlar seni rahatsız eden bir şey artık seni rahatsız etmiyorsa kalbinde bir şeyler eksilmeye başlamıştır. İman günaha karşı duyarlılıkla yaşar. Ama günahlar tekrarladıkça kalp kararır, vicdan susturulur. İşte bu sessizlik imanı yavaşça zayıflatan ilk işarettir. Şeytan bazen kulağına şöyle fısıldar: sen çok günahkarsın, artık affedilmezsin. Oysa bu en büyük yalandır. Çünkü Allah'ın rahmeti senin günahlarından büyüktür. Umutsuzluk kalbi karanlığa çeker. Bir müminin kalbinde umut öldüğünde iman da nefessiz kalır. Kalp içinde Allah yoksa mutlaka başka bir şeyle dolar. Para, hırs, şöhret, öfke, kibir, bunlar kalbin içine sızdığında iman orada barınamaz. O yüzden mümin kalbini her gün temizlemeli. Nasıl ki bedenini yıkıyorsan, kalbini de istiğfarla, duayla yıkamalısın. Allah seni her gün binlerce nimetin içinde yaşatırken, sen sadece olmayanlara bakarsan kalbin körleşir. Şükür unutan bir kalpte iman uzun süre yaşayamaz. Çünkü iman şükürle beslenir. İman karanlıkta bile Allah'a güvenmektir. Ama eğer kalbini korumazsan şeytanın fısıltısı bir gün o güveni bile sorgulatır. İşte o yüzden müminin en büyük duası şudur: Ya Rabbi, kalbimi sabit kıl, beni sana yönelenlerden eyle. İmanın temeli samimiyettir. Yaptığın ibadet, ettiğin dua, okuduğun Kur'an, hepsi samimiyetle yapıldığında değer bulur. Allah'a gösteriş için değil, ona yakın olmak için yönelen kalpler gerçek imanın kokusunu taşır. Ameller niyetlere göredir. Hadis. Namaz imanın direğidir. Namaz kılan bir mümin günde 5 defa Rabbin huzuruna çıkar. Bu kalbi yeniden ayarlamak gibidir. Namazını aksatmak ruhun bağlantısını zayıflatır. Devam ettirmekse kalbini güçlendirir. Hiçbir günah seni Allah'tan uzaklaştıracak kadar büyük değildir. Her tövbe imanı tazeler, kalbi yıkar, ruhu arındırır. Tövbe sadece pişmanlık değil, Allah'a yeniden yönelmenin adıdır. Elindekilere bak. Bir nefes, bir göz, bir lokma, bunların hepsi nimet. Şükür eden insanın kalbi imanın en sıcak halini yaşar. Çünkü şükür Allah'ın sevgisini çağırır. Her zorluk imanının seviyesini ölçen bir testtir. Sıkıntı geldiğinde şikayet etmek yerine bu da geçer diyebilmek iman gücünün göstergesidir. Sabır müminin zırhıdır. Küçük günahlar birikir, büyük bir dağ olur. Bir müminin kalbi işlediği günaha alışmamalıdır. İmanın zayıflaması genellikle kalbin bu hassasiyetini kaybetmesiyle başlar. Kur'an sadece okunmak için değil, yaşanmak içindir. Her gün birkaç ayet bile olsa anlamıyla okumak, kalbi Allah'ın sözleriyle besler. Kur'an iman için hem ışık hem de yön pusulasıdır. Allah ismini anmak kalbi yumuşatır. Zikir kalbi diri tutar, şeytanın vesvesesini susturur. Zikirle dolu bir kalp karanlığı barındıramaz. Çevrendeki insanlar ya seni Allah'a yaklaştırır ya da uzaklaştırır. İmanı güçlü olanlarla vakit geçirmek senin de kalbini güçlendirir. Bir müminin dostluğu bile sadakadır. İmanın en olgun hali tevekküldür. Elinden geleni yaparsın, sonra dersin ki Rabbim gerisini sana bırakıyorum. İşte o anda kalbin huzur bulur. Çünkü Allah'a güvenen asla kaybetmez. Değerli kardeşim, unutma, her izlediğin bu tür video bir farkındalıktır. Eğer kalbine bir ışık yandıysa, abone olarak bu ışığı büyütmemize yardım et. Çünkü biz biriz, imanın nuru paylaştıkça çoğalır.